Cumhuriyet'in 100 yıllık tarihinin en büyük katliamı olan 10 Ekim Ankara Gar katliamı üzerinden koca 8 yıl geçti. 10 Ekim 2015'te düzenlediğimiz Emek, Barış ve Demokrasi mitingine yapılan saldırıda 104 arkadaşımızı yitirdik. 500'e yakın arkadaşımız ise yaralandı. Aradan geçen 8 yılda patlamadan kaynaklı çok sayıda arkadaşımız farklı organ kayıplarıyla hayatlarını devam ettirmeye çalışmaktadır. Yüreğimiz kan ağlarken birileri standlarda barış karanfillerimizi yuhalattı. İnsanlık suçları işleyen cani bir örgüte selam yolladı. Bizler ülkemizin geleceğine kara bir leke olarak düşen katliamda yitirdiklerimizi birer birer toprağa defnettiğimiz sıralarda katliamı önlemek bir yana adeta yol veren iktidar anketlerle oy hesabı derdine düştü. Katliam milyonların ruhunda, yüreğinde derin yaralar açarken acının bir nebze olsun hafiflemesi için katliamın gerçek sorumlularının yakalanmasını beklerken yetkililer kokteyl örgüt diyerek ilk karartmayı yaptılar. Barış karanfillerimizin aileleri, yakınları, avukatları ve biz mücadele arkadaşları katliamın gerçek suçlularının açığa çıkması için kılı kırk yararak belge ve delil ararken idareciler delilleri dolaplarda unuttular. Kimisini de imha ettiler. Katliam göz göre göre geldi. 10 Ekim katliamından önce aynı merkezden planlandığı düşünülen 5 Haziran 2015 Diyarbakır ve 20 Temmuz 2015 Suruç katliamları yaşandı. Her üç katliamın sadece planlanması değil, sözümüz ona ihmaller zinciri de büyük benzerlikler taşımaktadır. Her ne hikmetse her üç katliamın öncesinde güvenlik güçleri ortadan kaybolmuş, arama noktaları kaldırılmıştır. Her üç katliamın dava süreci de birkaç maşaya ceza verilerek kapatılmak istenmektedir. Ve katliamlar zincirinin iktidarı sarsılan AKP'nin yeniden çoğunluğu sağlamasıyla bıçakla kesilir gibi kesilmesi sürecin politik arka planı için kafalardaki en önemli soru olarak varlığını korumaktadır. 10 Ekim Ankara Gar katliamı Türkiye Devleti'nin başkentinin ortasında bütün güvenlik bürokrasinin gözleri önünde gerçekleşti. Katliamı gerçekleştiren IŞİD katilleri patlama malzemeleriyle binlerce kilometre yolu adeta elini kolunu sallayarak herhangi bir kontrole tabi olmadan geçti. Gelinen aşamada ortaya çıkan gerçekler bu katliamın önünün açıldığını göstermektedir. Ambulanslardan önce tomalar, zırhlı araçlar alana gelmiştir.
Dava süreci ve iktidarın ve siyasallaşan yargının katliama bakış açısını ele vermektedir değerli dostlar. Katliam sorumlusu olmasına karşın kimliği tespit edilemediği iddia edilen, fotoğraf ve videolarda apaçık görünen ve XY diye kodlanan kişiler hakkındaki dosyada 5 yıldır tek bir işlem yapılmamıştır.